Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Evet.
Evet.
Sayın Zafer Aşkın.
Evet.
Karavanımızla Antalya turumuzu başlatmış bulunmaktayız.
Noktayız. İlk hedefimiz Patara.
Ee, normalde Muğla Datça yapacaktık.
Belki yapabiliriz.
Belki yapabiliriz. Yine belli olmaz. Ee, ama Antalya'yı da çok istiyoruz. Ne yapıyorsun Ela? Ne yapıyorsun? <laughs> Evet, yolumuz oldukça uzun. O yüzden herkes şu an e, şaşırdı. Evet, ne yapacağını şaşırdı. Şaşırıyorlar.
Evet, evet, evet. Bir de seksen doksanla gidiyoruz.
Evet, hızımız seksen doksan geçmiyor karavanla gittiğimiz için e, ve bayağı uzun bir yol olacak.
On saat falan.
on saati bulacak herhalde böyle giderse. Evet.
Geldik geldik inelim inelim. Nerede nerede nerede? Ne zaman çek dediğini unuttum ama çekiyorum. Ben su istiyorum. Ben su istiyorum. Ben su istiyorum. Ben su istiyorum.
Evet Eloş, manzaramız güzel değil mi?
Çok güzel. Aa, iyi senden
Vallahi. Zafer.
Sakın beni itmeyin ha.
korkuyorum ben.
Durduraksız, <laughs> durduraksız yuvarlanırsın aşağıya kadar. Manzara güzel. <laughs> Yol yorgunu.
Kaş'a gideceğiz. Kaş yakın ya. yüz kilometre falan.
Ama ilk durağımız Köyceğiz.
Ya ilk durağımız Köyceğiz.
Köyceğiz, evet.
Baba.
Evet, Köyceğiz'e geldik.
Baba baba. Baba bak baba.
Sağdan devam, sola doğru.
Bakıyorum bakıyorum ben sana şu an. Aynadan bakıyorum.
Aynadan yok ki benim.
Evet, mekana geldik. Köyceğiz. Karavanımızı şöyle göl manzaralı alana çektik. Biraz yürüyüş yapalım.
Evet, tanıtabilirsiniz bizi, e, bize burayı. Yağmur Ela Aşkın Hanım.
Şu an Köyceğiz'deyiz. Ee, Köyceğiz'in bir gölündeyiz.
Köyceğiz Gölü bu da.
Köyceğiz Gölü.
Evet, daha önce ben e, geride anlattım birazcık. Çadır kampa gelmiştik buraya, değil mi?
Evet. Çadır kurmak yasaktır yazıyordu ama.
Karavanımız daha yokken. Evet, çadır kurmuştuk. E, tekne turuna çıkmıştık. Gölde yüzmüştük. Güzel, şirin, tatlı bir yer.
Çok tatlılar.
Bizimkiler çeşmeyi buldu. Çeşmeyi bulan <laughs> yapışsın.
<laughs>
Merhaba.
Merhaba.
Keyifler yerinde mi kızlar? Evet, biz Köyceğiz'e geldik, yerleştik. Karavanımızı yerleştirdik. Bir gün kadar burada kalacağız.
Bu gece burada kalacağız.
Nerede anne?
On, yarın gideceğiz. Patara kum tepelerine gideceğiz.
Evet, bu gece burada dinlenelim dedik.
Ne gitti?
Tatlı su, göl suyunda.
Ne gitti anne?
<laughs> Göl suyu manzaralı.
Anne ne gitti? Am.
Şş, Damla, buradan ayrılmıyorsun. Evet, şöyle karavanımız yol üzerinde.
Anne. Daha çıkarmadık ama yüklerini falan koymadık.
Yol kenarında. Evet, koymadık.
Daha yerleşeceğiz.
Tam da bir yerleşme yapmayız herhalde yarın tekrar yola çıkacağımız için. Biraz çocuklar için çok uygun bir şey olmuyor yol kenarı olduğu için. Bizim de çocuğumuz küçük olduğu için, kızımızın bir tanesi. <laughs> Küçük olduğu için arabalar çok sık geçiyor.
Başka bir yer bulacağız.
Dön bakayım. Dön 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 dön. Dön dön. Dur dur sıkıştı dur.
Yani ışıklı kız.
Robot dansı yap bakayım.
Ben robot.
Oo, duruyor.
Ben de
<laughs> Harikasın.
Kızım ayaklarını açacak Yağmur.
Oha! Evet Zafer Bey. Keyifler nasıl?
İyi valla. Neydi o? İç güveysinden halledeceğim.
dur dur.
<laughs> Evet Yağmur, bize tanıtım yap.
Evet, şu an çarşıdayız ama ölü çarşı.
Ölü çarşı. <laughs> Köyceğiz'in çarşısı saat on buçuk ama evet çoğu yer kapanmış.
Her yer kapalı.
Pişt, bak çok tatlı bir köpek var burada. <laughs> Çok tatlı. Tamam.
Utan bakayım, utan.
Gel. Gel anne. Şu an o kadar yorgun ki. Yol yorgunu. Daha yeni geldik.
Çok sevdim.
Yorgunluktan ölüyor. Gel tatlım, pilin mi bitti? Gel şarj edelim seni. Evet gel burada baba. Bak şey de var burada ama dondurma da var. Evet geç bakalım.
Ben nar ekşi istiyorum.
Yüz, yedi buçukta kaç gram dediniz? Tamam, üç tane ondan alalım.
Ben nar ekşi istiyorum.
Bunlar eksisi olsun, şimdi acı olmasın.
Evet Köyceğiz'de şöyle günlük gezi <clears throat> turları var. Şöyle. Biz gitmiştik bu tekne turuna.
Çok eğlenmiştik.
Çok, çok eğlenmemiştik.
Ama ben yemi yemedim, bütün yemekleri yemedim ama ben.
Çok eğlenmedik.
Niye çok eğlenmedik ya?
Çok eğlenmiş miydik hatırlayamadım.
Yapmayacağım. Korkma. Bırakalım.
Köpeğe göster, köpeğe.
Ben yap. Korkmana hiç gerek yok.
O kadar çok köpek gösterdik ki Ela Çandarlı'da.
Rahat ol. Rahat. Rahat mısın babacığım?
Anne. Tamam, sen şimdi kırılır.
Evet Köyceğiz'deyiz. Hemen hemen her ağaçta karavan ve benzeri araçların park ve konaklamaları yasaktır yazıyor. Geçen, e, geçen dediğim dün zabıta da geldi. Yani park yapmaya dahi izin vermiyorlar. Çoğu yerde yasaklanmış. Her seferinde ücretli alanda kalmanızı istiyorlar. Zaten her karavanla çıktığımızda ücretli alanlara para verecek olsaydık karavan almazdık. Karavanın mantığı bu yani. Şimdi buradan ayrılacağız.
Anne, ben terkimi gitmek istiyorum.
Antalya'ya doğru, Kaş'a doğru yola çıkacağız. Yalnız biraz tatlı suyun keyfini çıkaralım dedik.
Yine bir mola verdik. Ee, rotamız Köyceğiz'den çıktık. Patara'ya gidiyoruz. Ee, orada tekrar bir mola vereceğiz. Oraya gelmeden önce böyle e, yol üstünde neresi burası? Ee, evet, burası neresi? Fethiye'ye giderken bu Saklıkent tabelasını geçtikten sonra e, yol üzerinde bir köy tabelası bulduk. Şu an aklıma gelmiyor. Altyazıda geçeceğim onu. Ee, bir pikniklik alan vardı. Orayı da göstereceğim. Şimdilik orada mola verdik. Yemek molası, köfte ekmek yapacağız. İçeceğimizle birlikte ee, böyle yiyip yemeğimizi tekrardan yola koyulacağız. Patara'da görüşürüz. Park.
Karavan hayatının ilerlediklerini.
Evet. Aynen oraları gösteriyor. Şöyle bir park var. Burada durup köfte ekmeğimizi yiyeceğiz.
Tabii paran varsa restoranda da durabilirsin. O senin tercihine kalmış.
Burada böyle emek verip terleyip şöyle alın terini silip de o şekilde yemek hazırlayacak.
Evet. Tamamen onun için duruyoruz zaten. Alın terimizi silelim, terleyelim.
<laughs> Ötekilere de dürüm yapalım. Herkese Patara'dan selamlar.
Annem açmayı unutmuş. Selamlar Patara.
Evet, Patara'ya geldik. Sonunda şöyle.
Patara antik kenti.
Evet, karavanımız şurada.
Antik kenti de var.
Ee, An Karavan'a buradan selamlar olsun. Kendisinin verdiği konumla e, karavancı dostumuzun söylediği yere geldik. Güzel, çok güzel bir yer. Geniş otopark. Şimdi buradan yakın zaten Kumtepeleri, Patara Antik Kenti. Karavanımızı buraya yerleştireceğiz. Şu şekilde ondan sonra gezmeye çıkacağız. Etrafı da gösterelim.
Güneş geçti.
Evet.
Hayda.
Ne oldu?
Arka ayakları az bir şey şey yapsana bir.
Ver. Arka ayaklar bende. Kaldırdım. Ela kafana geliyordu. Evet, kendi kendi boyunda, kendi ölçüsünde gölge bulmuş <laughs> kendine. Küçük ağacın altında. Merhaba. Hadi mayolarımızı giyip gidelim.
Mayalarımızı giyip geliyoruz.
Damla neredeyiz? Tanıt bize burayı.
Hmm, Kontepe'deyiz.
Neredeyiz?
Parmak attı ya. Parmak attı.
Zaten Kontepe'si çok çok güzel bir yer. Oraya gidene kadar da ben saçlarımı kirletip oraya doğru bana doğru yuvarlanayım ben.
Hadi oynama yapalım.
Gidelim.
Gitmeyelim. Hilal.
Ben şu an kararsız kaldım. Aşağıya inelim mi, inmeyelim mi?
Gidelim mi gitmeyelim mi daha?
Bence inebiliriz ya.
Gidelim. Yaşasın.
Kesin bence pişman.
Beni de çek kızım. Go yapıyorum bak. Komando.
Uh.
Bırakıp gitme dedim, beni terk etme dedim. Sabuha çok bekledim, haber bile etmedin. Vicdansızsın.